Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Bugün gündemin konusu Fenerbahçe Safiport Kadınlar Basketbol Takımı. <clears throat> Daha önceden sekiz kez Euroleague'de finallere kalan e, fakat bir türlü kupayı kazanamayan Fenerbahçe Kadınlar Basketbol Takımı'nın konusuna konuşacağız. Evet, e, çok dikkat çekici bir konu var. Dört kez final oynayıp da hiç şampiyon olamamak gerçekten içler acısı bir durum. Yani artık bunun artık şansla bilmem neyle alakası olmadığına inanıyorum. Çünkü <clears throat> bu kadar da olmaz yani. Kaç kez İstanbul'da daha önceden de final yapıldı. Gene kaçırdılar. Gene ikinci oldular. Gene ikinci oldular. Yani takımı anlamak mümkün değil. Bence Türkiye Kupası'nda Mersin'e elendikten sonra, daha doğrusu şampiyonluğu kaybettikten sonra takımda bir çöküş başladı. Fakat bunu bir türlü gideremediler. Gideremeyince <clears throat> daha sonra oynanan bütün maçlarda etkisini gösterdi. Fakat <clears throat> bunu bir türlü koç Lapena da toparlayamadı. Anlaşılır gibi değil. Yani bu kadar e, kaliteli bir takım varken bu kadar kötü bir durumda oluyorsa, maç, yani ne bileyim kupayı kazanamıyorsa o zaman bir sorun var demektir. Daha önceden de olan olaylara bakıyorsunuz. Gene aynı şekilde. Yani bunu anlamak mümkün değil. Bu nedenle yani tedbir alınması gerekir diye düşünüyorum yani. Bir de şöyle söyleyeyim. Son final maçı oynayacaksınız. Neden düzgün oynamıyorsunuz acaba? Onu merak ediyorum yani. E, insan oturup bir düşünür ya. Bir tane maç yapacaksın. Bir kırk dakika var. Zaten bir kırk dakikayı zor çıkarttılar. <clears throat> Orada da yani bir tane basketbolcunun bir çıkışı her şeyi değiştirdi. Bir de şimdi yedeklerde oturanlara bakıyorsunuz. Kaptan Tuğçe Can, Canıtez neden oynamıyor? İşte Manolya niye oynamıyor? Ne bileyim yani oradan bir tane etkili birini çıkartıp da bu işi çözebilirdi aslında. Ama ne yazık ki geçen maç kupalarda da bakıyorsunuz. Kaybedilen her kupada da aynı sorun yaşanıyor. Bir takımla çıkmaya çalışıyor. Onunla maç sonunu getirmeye çalışıyor. Halbuki şimdi mesela maç kilitlendiği zaman orada birisi gündeme gelse, o oraya çıksa, orada iki tane basket atsa her şey değişecek. Fakat bir türlü bunu yapamıyorlar yani. E, koçları da değiştirdiler ama gene de olmadı. Yani anlaşılır gibi değil. Bu kadar acizlik de olmaz ki ya. O kadar final oynayıp da bir tane şampiyon, adam bir tane final oynuyor, şampiyon oluyor. E, biz o kadar final oynuyoruz, bir türlü şampiyon olamıyoruz yani. Bu o zaman oturup düşünmesi gerekiyor. Bir de e, basında yani geçen gün işte dün akşam e, Fenerbahçeli basketbolcuların zehirlendiğine dair şey çıktı. O zaman bu yöneticiler uyuyor mu? Bunlara niye sahip çıkmıyorlar? Bu yemekleri verenler ya nasıl şimdi bunu çözeceksiniz? Yani bunu geri dönüşü olmayan bir yola giriyorsunuz. Mutlaka oturup da çözmeniz gerekir bu konuları. Yani bu, buna da mı sahip çıkamıyorsunuz? Yani bir insan takımın zehirlenmesini e, nasıl göz ardı edebilir? Yani bunu anlamak mümkün değil. Ya bu kadar elinize geçmiş fırsat. Ekaterin, Ekaterin yok, yok mesela. Tam şampiyon olunacak zaman e bunu da değerlendiremezsen yarın bir gün nasıl şampiyon olacaksın? Sürekli sekiz yıldır e, Euroleague'de Eurocup finaline kalıp da bunu başaramıyorsan o zaman bir oturup düşünmek gerekir yani.
Ha, gerçi bu başarısızlık mı? Hayır, başarı ama e, yani bir de şampiyon olmak gerekmez mi yani? sekizde bir olması lazım veya dörtte bir olması gerekmez miydi diye bilmiyorum yani. Basketbolcular da oturup konuşmak lazım yani bunu. Mesela şimdi ben yani Türkiye Kupası'nı kaybetti. Evet, Euroleague'i de kaybetti. Belki Türkiye Şampiyonası'nı da kaybedecek yani bu gidişle. Çünkü bir moral bozukluğu var. Hala kupanın etkisinin altından kurtulamadılar. doksan sayı fark attığın, doksan sayı attığın takıma Sapron'a yeniliyorsunuz. Nasıl oluyor? Ben anlamıyorum ki. Daha önceden yenemediğim bir takım olsa hani anlayacağım. Yani basketbolcuların e, McBride'a bakıyorsun üçlük atamıyor. Anne Yakupa'ya bakıyorsun atamıyor. Yani ne bileyim bir tek e, Olcay Çakır Turgut elinden geleni yapmaya çalıştı. O da zaten ne yapabilecek ki? Yani tek kişiyle olmaz ki. Yani beş beş kişinin iyi oynaması lazım ki e, basket maçını kazanabilesin. Yani Fenerbahçe bunu başaramıyor yani. Neyse olmuyor. Mesela e, diğer takımlarda bakıyorsunuz bir final oynuyor. Finalde ölümüne bir mücadele var. E bunu bir türlü yapamıyor ya. Yapamadığı zaman da yani ne, ne yapmak gerekiyor bilmiyorum. Yani buna bir çözüm yolu mutlaka bulunması lazım. Yani bir de şöyle söyleyeyim. Mesela şimdi hep yabancılarla kurulu. Yani ne bileyim mesela daha önceden olanlardan mesela biri olsaydı böyle arada bir üçlük atabilseydi. Mesela kap, eski kaptan öyleydi. Ee, o gene o zaman da kazanamadık. Yani kazan yani düşünüp taşınıyorsunuz. Yani içinden çıkılmaz bir hal alıyor. O kadar seyirci desteği var. Böyle muhteşem bir seyirci desteği, desteğiyle de bunu kazanamıyorsanız artık ne diyeceğiz yani? Bilmiyoruz ki yani ne yapmak gerekiyor? Paraysa para, her şey var. E o zaman niye olmuyor? O zaman oturup düşünmek lazım. E, Lapena da bunu mesela şimdi çözemiyor. Orada bir oturuyor, kafası takılıp kalıyor. Halbuki orada çözücü bir unsur oluşması lazım. Mesela şimdi koyduğunuz beş kişiden hiçbir, hiçbiri basket atamadı. E o zaman çözücü bir şey çıkartman lazım. Oradan anahtar rolü oynayacak bir tane basketbolcu çıkartmanız lazımdı. Ama onu yapamadınız. Yani bunu işte Türkiye Kupası'nın maçında da yapamadın. Burada da yapamadın yani. Yani ne bileyim yani bu işi bilen sizsiniz. Ama bunu yapması gereken de sizsiniz. Biz oturup da hani oyuncuyu değiştiremeyiz. Birini orada yedekte, bench'te oturan e, basketbolcular niye oynatmadı? Onu da düşünüyoruz yani. Hiç mi bu kadar beceriksiz? Hani yıllardan beri yani kaç tane kupa maçında oynadı. Tuğçe olsun, Manolya olsun, işte Alperi olsun. Orada mesela üçlük atabilecek kapasitede insanlar var. E bunlara da şans tanınsaydı belki de o zaman bir şey çıkacaktı. Şu anda şampiyondun. Bunları düşünmeye gerek kalmayacaktı yani. Ya bu kadar olamaz yani. Yani kusura bakma da yani bu suikast ya resmen yani. Böyle bir şey olamaz ki. Neden tedbir alınmıyor? Yani eğer basketbolcular hastalandıysa, zehirlendiyse yani o zaman otel yönetimi nerede kalıyorlarsa hepsinin sorguya çekilmesi lazım yani. Geri dönüş olmayan bir yoldayız yani. Bu böyle bir şey olur mu ya? Bir yıllık emeğin hepsi heba oldu gitti. Yani bir de yenemediğim bir takım olsa yüreğimiz yanmaz. Ama bu yazık. İşler acısı bir durum. Yani oturup herkesin yani koç da dahil herkesin başkan bunlarla konuşması lazım ya. Bu ne ya? Böyle bir şey olur mu ya?
Ha, emeğiniz için, her şey için teşekkür ederiz. Tamam, başarılı Avrupa Avrupa ikincisi oldunuz da neden şampiyon olmuyorsunuz? Sorun orada. O zaman oturup bunun irdelenmesi lazım. Yani dört kez kupada final oynayıp da kazanamıyorsan o zaman yani hatalar senden kaynaklanıyor. Onu çözmek gerekmez mi? Ona göre hareket edilmesi gerekmez mi? Daha önceden yapılan hatalar ona göre tedbir alması lazım. Gerekirse özel bakım alması lazım. Neden yapılmıyor yani? O da üstelik de evimizin, yani İstanbul'da Fenerbahçe'nin kendi şeyinde olan bir sistemde bu oluyorsa oho, yurt, dışı, yurt dışında artık neler oluyor? O zaman onu da düşünmek istemiyoruz yani. Yani inanılır gibi değil. Yani neden bir finale başlarken böyle can alıcı hani şeylere başlanmıyor? Anlaşılır gibi değil yani. Yani ne bileyim yani Kiastok olsun işte şey olsun hiçbirinde ya neden basket atılamıyor? Yani o kadar mı kötü bu takım? Ki o kötü olsa buraya gelemez zaten. Bilmiyorum yani, yani inanılır gibi değil. Hani çözemiyoruz. Çok da üzücü bir durum. Bu kadar bu mücadele edip de hani finalde bir değil, iki değil, üç değil, dört kez yapılınca bu artık şanstan, şanssızlıktan da çıkıyor yani. Yazık günah. Vallahi bilmiyorum ama bir çözüm yolu bulunması lazım. Yani anahtar rolü oynayacak bir basketbolcunun hani orada çıkması lazım. Bunu ne yazık ki diğer maçlarda da geçen senelerde de gördük aynı şeyi. Bunu bir türlü çözemiyor. Yani nasıl voleybolda yapamadığı gibi e, basketbolda da bunu yapamıyorlar. Bence bunun için çözüm yolu üretilmesi şart. Bunu yaparsa o zaman yani Avrupa şampiyonluğu olmaması için bir neden yok. Yani o kadar iyi takım kuruyorsunuz. Yani düşünülür, yani inanılır gibi değil. E zaten bu takımın handikapı ne? Mesela hiç maç kaybetmiyor. Tutuyorsunuz en sonuncu takıma maç kaybediyor. Yani inanılır gibi değil. Zaten burada sorun başlıyor. Ya işi dikkate almıyor ya üstün körü geçiliyor. Ya bilmiyorum yani hani yani maçı da satma, satmazlar diye düşünüyorum. Ya böyle bir şey olamaz yani ya. Bilmiyorum yani hastalandıysa da o zaman ben hastayım diye oynamaması gerekir. Bilmiyorum bunları yani çok üzücü bir durum. Yazık. Yani o kadar emek. Ee, hiç ha tabii ki her şey için gene de teşekkür ederiz. Ama şampiyonluk boşuna gitti. Yani herkese iyi seyirler diyorum. Hoşça kalın.